Şimdi bir adam bilmez, bir hata yapar. Cehaletinden isabet edemiyor. Bu öyle değil. Kendisine bilgi, ilim geldikten sonra ihtilaftır. Bilmediği şeyden Allah-u Teala zaten hesaba çekmiyor ki. Buradaki ihtilaf beyinatta yapılan ihtilaftır. Bak müfessirler bu ayeti incelerken diyor müçtehitlerin ayrı ayrı kıyasları buna muhalif değildir. Beyzavi de diyordu. Vel azhar ennen nehye fihi mahsusun bit teferruk fil usul dunel furu'. Diyor zahir olan buradaki teferruk usuldedir. Asıllarda. Furuatta olan değil. Li kavli aleyhissalatu vesselam ihtilafu ümmeti rahmetun. Resulullah'ın ihtilaf, ümmetimin ihtilafı rahmettir demesine binaen. Ve li kavli aleyhissalatu vesselam men ictehede fe esabe felehu ecran ve men ahta felehu ecrun vahid. İçtihad edip isabet eden iki ücret vardır. Hata ederse bir ücret vardır. Bu muhkemat ve müteşabihat meselesini anlatırken burada uzun anlattım bu konuları. Tekrar oraya girmiyorum. Şimdi kıyas-ı fukahada olan farklı ihtilaflar bu dinin zenginliğidir. Ve burada bu ihtilaf oluşturmaz. Çünkü asılda olan ittifak lazım. Asıl nedir? O macahumul beyinat dedi. Ha, beyinatın gelmesi, gelen o beyinattır. O beyinat geldikten sonra burada ihtilaf işte ihtilaftır. Diğerlerinde ise ileride gelecek ayette, yani Kitabullah'da ve sünnet-i Resulillah'da bir meseleyi açık bulamıyorsak ferudduhu ilallahi ve Resul diyor ya, Allah ve Resulüne onu dönderin. Yani ona rücu edin, müracaat edin. Kitap ve sünnetten bir delile dayanmaktır. İlmi olarak tabii, kafadan değil, ilmi usullerle o şeyde ana sır, işin sırrı onu kitap ve sünnete bağlamaktır. Oradan bir hüccet bularak hareket etmektir. Bu onu kurtarır, o dindendir zaten. Anlaşıldı mı? Artık dinin dairesi içine girmiş olur. Şimdi bakın, ben su içiyorum. <clears throat> Suyu içerken sadece böyle bir şey düşünmeden ihtiyacım var diye aldım, içtim. Tamam. Bu mübahtır, değil mi? Fakat bunu yaparken ben niyet etmeden böyle rastlantı olarak 3 nefeste içsem yine de mübahtır. Hiçbir önemi yok. Ama Allah Resulü böyle bize emretmiş diyerek 3 nefeste içersem ne oldu? Sevap oldu. Doğru mu? Bak bu onu sevaba çevirdi. Bu bir iksirdir sünnet-i seniye, şeriat-ı Muhammediye. Tamam mı? Şimdi hakkında açık hüküm varsa orada teslimiyet lazım. Mahkemadır. Açık hüküm yok ama Allah bize her hal ve harekatımızda Kur'an ve hadisle hareket etmemizi emretti. O zaman orada Kur'an ve hadise bakıp ilmi usullerle buradan bir asla dayandığımızda o onu şeriattan yapar. Anlaşıldı mı? Biz yine kitap ve sünnetle hareket etmiş oluyoruz. Bizden istenen budur. Orada hangisine isabet edip etmememiz değil.
Bizden talep edilen içtihadıyla bir ayet ve hadise tutunmaktır. Ferudduhu ilallahi ve Rasul. Bu işte. Ona döndürüyoruz. Tabii ki burada ilmi usulle olacaktır. Mümkün olduğunca doğruya isabet etmek için çalışacak. İçtihat dedi hadiste. İçtihat neydi? Cehdü gayretini son hadde kullanmaktır. Hakka isabet edebilmek için kendi açısında bir kusur olmadan, bir şeyi saklamadan, yani eksiklik bırakmadan, kendinde bir şey bırakmadan her şeyi bezledecek. Bütün cehdini bezledecektir. Bunu bezlediğinde Allah'ın istediği bu. Allah'ın onun hakkında istediği bu. Ne yaptıysa Allah'ın talep ettiği odur zaten. Hepsi haktır. Şu konuda zaten ihtilaf çıkmaz. Bu ümmetin dinin genişliğidir. Her zaman ve zeminde, her şahısta aynı şey olmaz. Bir ilaç birine fayda verir, birine vermez. Bu gibi konuları zaten Kur'an ve hadis onun için belli etmemiş. Bu dinin de usulü değil, ana esası değil. Din neyse dinin temel esaslarını Allah ve Resulü mütevatir surette ve sarih surette zaten beyan etmiş, bir şey eksik bırakmamış Allah-u Teala. Ma farratna fil kitabi min şey. Kitapta hiçbir şey eksik bırakmamış. Öbürü kişilerin hallerine göre itibari olduğu için onun esasatını, kaidelerini için tazammun etmiş ama suretini çıkarmayı istidatlara bırakmış. İstidatlar meşrepleri, meslekleri, ihtiyaçları onu o sofranın içinden zaten ona yöneltir, çeker. Anlaşıldı mı? Kendini gösterir o. O şekilde zuhur eder. Anlatabildim mi? O da şeriattandır. Ama şeriat değil. Bak şeriattandır, şeriat değil. Ebu Hanife'nin sözü şeriattandır. İmam-ı Şafii'nin diğer sözü, o da şeriattandır. Çünkü neden? Kitap ve sünnetteki bir asıldan geliyor. Ama Ebu Hanife'nin sözüne şeriat budur dersen, İmam Şafii ona muhalefet mi etti? Şeriata mı muhalefet etti? Değil. Şeriat budur dediğinde onun sikkesi icmadır. Kitabın muhkematı, sünnetin muhkematı zaten bunlarda ihtilaf olamadığı için icma zaten hasıl oluyor bil mecburiye. İhtilafi olan reyle çıkarılacak meselede de ümmetin alimleri bir asırda bir şeyde icma ederse o da müminlerin ana caddesidir, daha ona muhalefet edilmez. İcma da aynen ayetin ve hadisin muhkematı gibidir. Çünkü Allah ihtilafı bize yasakladı. Bu ihtilaftır artık. Anlaşıldı mı? Bu yasak olan ihtilaftır. Öbüründe ise kıyas-ı fukahada ihtilaf lafzendir, sureten. Biri birinden farklı söylediği için. Ama Hanefi Şafii'ye batıl diyor mu? Yok. Şafii Hanbeli'ye batıl diyor mu? Yok. Bak ihtilaf yok.
<laughs> Asıl aynı. Onun için ayetin kelimeleri bak bir mucizedir Kur'an. İlmi muhidden gelmiş. Nereden baksan ayrı bir cihet parlar. Şuradaki ihtilaf min ba'di ma cahumul beyinatla söyledi. Beyinat onlara geldikten sonra ihtilaf ettiler. Bunu zemmetti. Beyinat derken bir ihtilafın çirkinliğini göstermek için. Bilmeden değil ki hak geldiği halde demek ki o teferruk o hale geldi ki dinin önüne geçti. Ve birbirlerinden farklılaşabildiler. Bu nasıl bir gaflet haletidir? Bak böyle olursunuz dediği zaman geldi gösterdi. Valla asr-ı saadetten çok bu asra bakıyor bu. Yani fikren asr-ı saadet bunu Yahudi Hristiyan'da biraz görür sahabe. Ama şunun söylediği zilleti bizim asır gibi kimse anlayamaz.